Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, bir supermarkette hayatta kalma oynuyoruz. Konuşabilirsem.
Bizim arkadaşımız birazcık
Lan küçücük bir tane arkadaşım var benim burada.
özürlü olduğu için bilmiyor.
Boyu çok küçük.
Gel Talha şu üst kata, sen bana direkt demirleri getir, tamam mı? Çelik şeyleri ben yapmayı biliyorum.
He. He.
Döndürmesi biraz zor olabilir yeni gelenler.
Lan ben...
Oynamayı biliyor mu?
Ya tamam da ben nasıl diğer şeyi elime alacağım? Diğer elime elimi alacağım. He tamam, böyleymiş ya. Demir mi atayım sana? Demir mi getireyim?
Evet.
Al şu da iyidir.
Ya yere niye düşüyor? Aşağı mı yukarı mı?
Ne?
Aşağıya mı?
Yukarı. Gel.
Çıkılmıyor.
Koydum ben şuraya. Ben şunlar şunları getiriyorum. Tamam, koy şuraya da. Sen halledersin bunları. Ben getiriyorum şeyleri. Bu kasaları. Nasıl koyacağız ya bunu? Heh. Şöyle. Tamam. Alo, koydum oraya.
Talha bak yapacağımız şeyi göstereyim mi?
Ha?
Ya Talha şunu önümden al ya, önümdekini.
Ya ulan sen, sen, sen yerlerini değiştireceksin ma.
Ya al al. Oğlum ben hayatta kalmanın taktiğini biliyorum. Senin hiç yaptığın şeyden dolayı değiştirmem yere.
Ya ulan sen yerini değiştireceksin. Ben sana getiriyorum bu tahtaları.
Oğlum bak. Çıldıracağım. Yok yok öyle bir şey yok. Biz ev mev yapmaya çalışmıyoruz bu sefer.
Ya onların yerini değiştir diye veriyorum ben sana. Anlıyor musun sen? Senin kafan çalışıyor mu?
Anlıyor musun? Olmuyor, olmuyor. Çok saçma yerlere koyduğun için.
Allah! Allah bismillah. O ne lan? Kulağım çınladı. Metal bulamıyorum.
Oh.
Koy onlar düzgün bir yere. Sana metal getireceğim ben.
Olmuyor. Niye acaba gerizekalı bir yere koyduğun için olabilir mi ya?
Onu sen değiştiremiyor musun yerini?
Oğlum. Oğlum bir bok yapamadık.
Ne? Ne yapacaktık?
Babaannemi yok edecektik bugün.
Geldim geldim.
Ya bir şey olmuyor. Bir şey koyulmuyor. Bir şey koyulmuyor ya. Hiçbir şey yapamadık, haberin olsun.
Ya niye? Niye olmuyor? Özürlü müsün?
Sensin özürlü.
Sana demiyorum. Ne olmuyor?
Allah. Lan yürü git, arama diyorum şu. Özürlü arayıp duruyor. Aha.
<laughs> Boy...
Lan ne bağırıyorsun?
Sana mı soracağız lan?
Ne bağırıyorsun Ahmet? Ahmet değil. Anam! İçimize girdiler Ahmet.
Ya gel öldü de öleceğiz.
İçimize girdiler Ahmet.
Ya bırak öl, Allah rızası için öl ya.
Niye?
Ben öleceğim.
Hı?
Lobiye geri dön.
Niye? Ne oldu?
Bak Allah rızası için o şeyi koyma. Ki senin yüzünden hiçbir yere bir şey koyamadım ya. Elimde kaldı bak. Dışarı atayım diyorum, onu da atamıyorum.
<laughs> Gel gel.
Arkadaşlar grubumuza katılmayı istiyor musunuz? Söyleyin.
Arkadaşlar e, bu videoya bu videoda çekiliş yapacağız. E, kuralları açıklıyorum. E, on yaşından büyük kişiler gruba katılabilir ve bilgisayarı olanlar grubumuza katılabilir. E, grubumuza katılanlarla e, videolar gelecektir. Yani artık grubu e, video videonun videolarımız videolarımız artık çok işiyle olur. O yüzden
Eşek girdi bile ya.
gel şuraya. Gel şuraya vallahi gel. Sadece metalleri mi alacağız? Ne yapacağız? Sen sen, sen bana söyle.
Ben oyunun bug'ından yararlanacağım.
Bak falan yararlanmıyorsun. Sandalye yani koltuk getiriyorum.
Nereye gidiyorum?
Gel. Gel burası.
Kanka buraya geleceğim.
Niye?
Bak bug'dan yararlanıp ilk...
Ya bug'dan falan yararlanmıyoruz. Ev yapacağız. Gel şuraya.
Tamam geliyorum. Köyün yarısından çoğu bitti zaten.
Gel. Gel buraya gel buraya.
Kanka ben buraya gidiyorum.
Tamam ben kendi evimi yapacağım o zaman.
Hiç yukarıya çıkmaya da uğraşmayacağım. Gelsene sen.
Yok.
Tamam gelme. Ben buraya yapıyorum valla.
Heh, son.
Ben
Aa!
ben yaptığım yerle üçüncü geceye kadar hayatta kaldım. Ve yine aynı yer yapacağım.
Tamam ben de geliyorum.
En azından birazcık hayatta kalırız.
Tamam gel. Yani ben senin yanına gelecektim.
Ya gel birkaç tane eşya getir bana. Plaka falan getir. Tahta getir. Çabuk. Şunu alacağım. Gün bitiyor.
Ee, şöyle. Şunu koyalım şuraya. Tamam. Tahta plaka var burada.
Şuraları da koyalım güçlensin. Getirecek mi?
Getiriyorum ben zaten yukarı. Ha, orası mıydı?
Evet.
Allah'ım burada metal varmış. Ye.
Getirsene kanka. Şu buranın içi.
Getiriyorum.
Gün bitiyor.
Oranın içi mi?
Gün bitiyor.
Al şunu.
Neredesin?
Koyuyorum. Koydum ben bunu buraya. Metal getiriyorum.
Çabuk. Çabuk onu getir, içeri gir.
Ya sen hallet hallet bir dakika. Ya çıkamıyorum şuraya. Tamam. Dur şu metali getiriyorum.
Oğlum bir dur dur.
La al metali getirdim. Bir tane daha bir şey getireceğim. Dur hemen. Allah'ım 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 Allah'ım. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Geliyorum, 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 geliyorum.
Ya aldın mı bir şey, getirdin mi?
Ha, getirdim. Üstte metal var. Onu koy. Üstte metal var. Ya mal kafa. Üç.
Tamam iyi, burası iyi. Sende ne vardı böyle ışık yayıyor? Ha burada buzdolabı var. İyi, bunu getirmişsin iyi ki. Fener alacağız sabah olunca, tamam mı? Gel buraya.
Hı.
Katana falan da var. Onu da alacağız. Yemek de alacağız.
Bende yemek var.
Bak, koysana onu. Bırak atsana onu.
Tamam koydum demir buraya.
Kırdılar. Bir yeri kırdılar.
Anam, anam, anam. Gel gel kaç. Kırdıkları yerden kaç. Kırdıkları yerden kaç.
Koşuyorum. Görmüyorum önümü ama koşuyorum. Koşamıyormuşum, öldüm. Lobiye dönüyorum ben.
Hayır, hayır. Aha, tamam. Of. Ya tamam biz biz yapacağız yapacağız. Durun arkadaşlar. Ee, evet en son şey yapıyorduk. Bir şeyler diyordum.
Talha senin tek bir görevin var, tamam mı? Bana full tahta, metal plakalar getirmek, tamam mı?
Tamam getireceğim.
Arkadaşlar gruba gelen kişilerden birisine belki Robux verebiliriz.
Belki diyor. Kendi verecekmiş, o yüzden bu kadar emin konuşuyor da. Kendi verecekmiş.
Belki ederim ama.
Ama kendi verecek arkadaşlar. Benden bekleyin de neyse ya.
Oğlum arkadaşlar Talha'nın Robux'u var, ondan isteyin benim Robux'um yok.
Gruba gelmek için yapmanız gereken şey, yapma yapmanız gereken tek şey e, yoruma Discord'unuz varsa Discord adınızı, yoksa yorum atmanız yeterli.
Yap.
Ha yok. Hani Discord'unuz olması gerekiyor bir de.
Talha burası burası bak burası.
Evet. Discord'unuz olması gerekiyor. Getiriyorum buzdolabı. Neresi? Tekrar söyle. Ha gördüm gördüm seni gördüm. Getiriyorum.
Bak metaller daha güçlü tahtalardan.
Bilmiyorduk ya, teşekkürler. Abi. Abim. Mesela metal, tahta ne bulursam getireceğim o zaman. Aha. Aha el feneri. Tamam.
Tahta alırken metali görürsen metali al.
Metaller daha çok şu üstte. Aha. Oha, burada üç tane metal var. Çabuk gel yanıma. Adı etiketimi görüyorsan.
Yok, gördüm.
Gel. Gel buraya gel. Çabuk gel. Üç tane metal var.
Dur şunu bir alayım.
Bizim yerimiz nereydi? Ha buranın. Oha lan, burada bir sürü metal var.
Al metalleri gel. Beni takip et. Metal al.
Neresi? Orası mı bizim yer?
Gel gel gel.
Oha lan, her yerde metal var.
Al.
La ben bir tane alabiliyorum.
Sen geri git sen oraya. Ben gelemem oraya. Ben buradaki şeyleri yerleştireceğim.
Neresi evimiz? Orası, tamam. Getirdim bak, burada metal var.
Tamam.
Arkadaşlar biraz yavaş yürüyorum. Sinirim bozuldu. Al. Getirdim metal.
Tamam. Kapıyı da kapatacağım. Fener alacağım son olarak.
Bende fener var. Fen... Fener.
Katanayı da alayım hatta.
Oradan götüremiyormuşuz ya. Al getirdim burada. Bak burada metal var. İki tane. Gel şuraya. Evin içine bırakıyorum ben metalleri.
Çabuk gir artık içeri gir.
Dur dur dur. Son bir tane daha metal alacağım.
Son bir tane daha metal.
Kapıyı kapatmak zorundayım, çabuk gel.
Son bir tane daha metal. Dur. Bekle.
Beş.
Dur.
Dört.
Dur.
Üç.
Bak kapatırsan.
Abi gir artık.
Lan.
Çabuk gel, kapıyı kapatma.
Tamam tamam geldim geldim geldim. Lan geldim, kapat kapat. Kapat şu kapıyı, kapat artık.
Koy. Koydum. Bende katana var. Bak.
Tamam.
Bunu sakın kullanma, tamam mı? Buradaki yerleri kırıyor çünkü bu. Sabah olunca bu duvarları çift yapacağız, tamam mı? Ben bunu alacağım şimdi mesela, bekle.
Hı hı.
Öldürebiliyoruz çünkü bunları. Ben bir öldürdüm mesela. Bu demir plakayı ben alıyorum. Çünkü tahta yeri kapatmamız gerek.
Tamam. Tam burayı da kapattım ben.
Yani buraları şimdi çift katman yapmamız gerek.
Önümüzü kapat bir de. Bir tane.
Tam onu oraya koyacağım işte bunu. Bu uzun olan mı? Hmm.
Ha tamam, el fenerim, el fenerim var. Benim. Açtım.
Dursana bir
Allah, üstüm, üstümüzde adam var. Gelsene bir bak şuraya.
Biliyorum onları ben. Ben oynadım bu oyunu.
Ben bu oyunları daha önce oynadım.
Oğlum oynasaydın gece sayın yazardı. Ya çık önümden!
Çıktım.
Özürlü ya.
Sensin lan özürlü.
Bak burası var ya, bu giriş kapısı ya.
Hı hı.
Buraya daha çok metal koymamız gerek. Full metal getir. Sabah olunca yukarıdaki metali de al, tamam mı?
Tamam. Allah, burada adam var var ya. Adam kırıyor şu an. Kırıyor, gel. Gel şurada. Şurada adam var.
Aha. Aa, tabanca mermisi düştü adamdan.
Bende var tabanca mermisi şu an.
Tabanca. Sen sabah git silah dükkanına git, tamam mı?
Tamam da şurada adam var. Demiri kırmaya çalışıyor.
Kıramaz.
İki kişi geldi. Aha. Nani kıramazdı lan?
Koş koş koş.
La öldür. Öldürsene.
Abi yok, canım çok az. Allah <laughs> öldüm.
Ölme artık, yeter ya. Mal, ben bile öldürdüm. Bak.
Talha girişte ne alacaksın biliyor musun? Silahı al sen. Hatta dur. Silahla uğraşmayacağım.
Lan lan şey, res, reset çekeyim mi?
Çek.
Yeter bak, bu son. Arkadaşlar yine başarısız olursak bu son. Bu arkadaşımız ölüp duruyor. Benim hiçbir zaman öldüğümü görmediniz.
Yoksa videoyu durdurup biz ikinci...
Aynen kanka.
Bir kez.
Bak full metal plaka, tamam mı? Bak tahta yok.
Ne yapacağım ben? Mal mısın sen?
Ha?
Ben ne yapacağım sence?
Gel.
Geldim.
Çipi çipi çapa çapa dubi dubi lava lava bitiş koreme şimdi men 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 men. Çigili bilik kik kalabak lak lak gili gili lak lak lugi lugu lak lak çingili gili nuri gili lu lu lu.
Arkadaşlar bu mal olduğu için
Çiki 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 taka tiki tiki tun tun tiki tiki tan tan çiki çiki tun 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 sahu.
lan ben ben video çekmiyormuşum bu zamandan beri. Şaka la şaka.
Cibi cibi zaba ciba dubi dubi dava dava çibili çibili bilu. Aç hemen. Benimki geç giriyor.
Benimki de geç giriyor.
Hadi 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 sus. Beynini yıkacağım
Tamam ben demir aldım. Neresi? Evimiz?
seni. Ben giremedim daha. Bekle gel gel gel. Yine aynı yer, tamam mı?
Gel gel. Gel burası gel gel. Burası burası burası.
Tamam geldim zaten. Ben başlıyorum. Yukarıdaki metal plakaları ver, getirsen bana.
Gel. Ben burada bir tane get getirdim. Lan koy. Ha koydum bak gel buraya bir tane.
Tamam.
Kaç saattir E basmaya çalışıyormuşum ben artık. Al şurada iki tane demir plaka var.
Tamam. Bu arada her bir duvar için iki metal plaka kullanacağız, haberin olsun.
Tamam.
Ya kafama içine koydum videoyu.
Ha demir bu. Lan bu çok küçükmüş.
Ay senin.
Neyse ya. Aha katana var burada.
Tamam al.
Katanayı ben alacağım. Katanayı ben alıyorum bundan sonra. Lan ben niyeyse burger yiyemiyorum.
Şeyin dolmuştur o zaman. Sen burger al bana getir.
Tamam.
Buzdolabını bulursan buzdolabını da alabilirsin. Ama metal plaka daha önemli ondan.
Al nasıl? Ha, bıraktım. Al.
Tamam ben alırım.
Bana e, kalbim ya bana e, burger'a ihtiyaç yok. Sodaya ihtiyaç var bana.
Mezarcı canlı yayında arkadaşlar.
Mezarcı kim ben bilmiyorum.
Lan Buğra bir sürü demir plaka atmışım. Sen ne yapıyorsun? Burgerlar bile orada. Ne yapıyorsun sen? Ne iş yapıyorsun?
Oğlum bu demir plakaları katman katman yapıyor.
Ama yapmıyor şu an. Ha, tamam şu burgerları alabilirsiniz.
Gir. Tamam git. Gitme bir daha.
Ya da dur, dur.
Tamam gitme. <laughs> Kapıyı kapatınca giriyor ya. Bak hiçbir şey yapamam bak. Şuradaki yerden gir, tamam mı?
Geliyorum geliyorum geliyorum. Demir getiriyorum, demir getiriyorum. Allah bismillah, Allah bismillah.
Oğlum kapı kapalı. Bak.
Aç lan!
Oğlum.
Kapıyı aç!
Tamam mı?
Kapıyı aç! Kapıyı aç!
Açamıyorum.
Kapıyı aç!
Gel. Allah senin yüzünden öleceğiz.
Tamam tamam kapattım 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 okey. Kapattım burayı.
Oğlum benim canım gidiyor.
Lan çünkü şuradan zombi geliyor lan. Git oradan!
Ya öldüm.
Oradan çekil! Çekil oradan çekil!
Oradan nasıl çekiliyor?
Çekil! Ha tamam. Oh. Mal mısın ya?
Oğlum bir bok göremiyorum ki son anda girdiğim için her şey.
Ya ulan.
Şöyle şu gece bir bitsin, hiçbir şey istemiyorum.
Deli ya. Deli.
Şu bir bitsin, tamam mı?
Tamam.
Bak dediğim an giriyorsun, bir daha çıkmıyorsun, tamam mı? Daha demin senin yüzünden öldük çünkü. Ölüyorduk yani.
Delisin sen. Deli.
Sus.
Bu zır deli arkadaşlar. Şurada burgerlar var. Burger yesene.
Tamam yiyeceğim şimdi.
Bu zır deli ya.
Oğlum çık oradan.
Aa, adam geldi.
<laughs> Öleceğim.
Adam geliyor, yerinde duruyor arkadaşlar. Burger da yemiyor.
Ya böyle deyince canımız dolmuyor, manyak mısın?
Doluyor.
Dolmuyor.
Burger dolduruyor. İçecek enerjimizi dolduruyor. Neyse arkadaşlar. Biz delirdiğimiz için bu, bu ya bitti video. Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Ya bitmedi ya, son bir kez deneyeceğiz.
Yok hadi gör.
Son bak, bu olmazsa kapatacağız.
See you later. Görüşürüz arkadaşlar.